Evet arkadaşlar, Farming Simulator iki bin yirmi beş on üçüncü bölüme hoş geldiniz. Bu bölümde e, biliyorsunuz geçen bölümlerden e, birisinde e, pirinç fidesi serası kurmuştuk. Bu bölümde de Haziran ayımızda ayına gelmemiz itibariyle e, Alaaddin pirinç fidelerinin e, en tavan yaptığı fiyatı yakaladı. Biz de hızlı bir şekilde e, şu anda pirinç fidelerini e, kamyonete yükleyerek e, traktörle birlikte götürüp satacağız. Evet Alaaddin, sendeyiz.
Evet, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz eee, bölüm on birde bir pirinç fidesi için sera kurmuştuk. Gel Umut.
Hı hı.
Bakın arkadaşlar, seramız bu şekilde. Bundan detaylı olarak size de göstermiş olalım. Buradan hemen mahsullerimiz çıktı. Toplamda on dokuz palet malımız çıktı. Onları şu anda traktöre, römorka yüklüyoruz. Götürüp pazarda satacağız. Şu anda en prime dönemi Haziran ayındayız. Şu an paleti yani bir tonu bin litresi on bin yetmiş lira olarak hesaplanıyor. O yüzden prime bir fiyat olduğu için bunu yakaladığımız için hemen biz de bunu satalım dedik.
Şöyle yavaş yavaş kayışları bağlayalım.
Şuraya bir yanaştır, şunları da yükleyelim.
Tamamdır.
Direkt, direkt kafadan şöyle bu araya gir yeter. İşte kaç bölümdür bunların temelini attığımız için arkadaşlar şimdi bunun meyvesini yemeye başlıyoruz ufak ufak. Dön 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 dön, kurtar dön. Bir dakika.
Kurtarmayacak. Evet.
Gel abi. Gel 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 gel. Gel baba gel baba gel baba. Devam et devam et devam.
Arka sıfır geçti.
Tamam. Okey okey.
Durdum.
Bakalım bundan kaç paralık bir gelir elde edeceğiz. Bizim hesaplamalarımıza göre şu anda paleti on bin lira. Ama oraya gittiğimizde hani nasıl bir hesapla karşılaşırız onu bilemiyoruz. Diğerleri gibi ise on bin lira paleti. Eğer öyleyse de gerçekten güzel. Sizlere de tavsiye ederiz yani bu serayı, bu işi yapmanızı. Umut şunun kayışını da bağla Kardo.
Tabii. Bir dakika. Geçeyim o tarafa. Tek römork alıyor değil mi? Evet.
Bu arada seralar çok fazla su harcamıyor arkadaşlar. Biz ilk başta depolarının ufak olması sebebiyle fazla su harcar diye düşündük ama fazla su harcamıyor. Şu ana kadar iki kere mi fullledik depoları? İki kere, üç, üç ama hepsi hani tam boşalmamıştı, yarımdı.
üç.
Üç kere su, su takviyesi yaptık.
E yani.
Ama hani depoda bitmiyor, onu söyleyelim. <clears throat>
Üçüncüyü de koyalım, bunu da bağla. Yola çıkalım abi. Yolcudur Abbas. Gelsin paralar, gelsin paralar. Okey. Dur, bu olmadı, bunu bir çözüp bağlar mısın? Çöz bir. Bekle. Tamam bağla bağla. Ben bağladım hatta.
Bitmez değil mi?
Yok. Haydi gidelim. Şimdi bundan sonra da e, büyük ihtimalle arkadaşlar çok güzel bir ticarete giriş yapacağız. Kafamızda deli planlar var. Sonraki bölümlerde artık daha heyecanlı, daha karlı işler bizi bekliyor olacak.
Alaaddin, pirinç fidesi serası kurmak nasıl aklına geldi?
Ya şimdi tek tek bakıp araştırıyorsun abi. Mesela piyasa, örnek veriyorum. E, şu anda fiyat dalgalanmalarını izlediğimiz o ekranı devamlı arkadaşlar araştırabilir. Mesela orada tek tek mahsullerin hepsinin fiyatlarına bakabilirler. Ve oradaki aşağıdaki grafik tablosunda prime döneminde hangi ay olduğunu, bir de maksimum fiyatta ne kadara satıldığını görebiliyorsun. E şimdi orada mesela fiyatı yüksek olanlara baksınlar abi. Ona göre gitsinler o mahsulü yetiştirmek için artık seraysa sera ya da tarlada yetiştiriliyorsa tarlalarını alıp kursunlar. Hani bunu özellikle işte bir forumdan oradan buradan bakılmıyor buna. Oradan o listeyi takip ederek e, oradan bakıyorsun yani.
Hayatın yine bir sevkiyat, yine bir trafik kazası Kardo.
Abi şans şans yok yani. Anladın mı? Dökülen var mı mallardan?
Dökülen yoktu. Adamın bildiğin üstüne çıktım Kardo. İyi yapmış mıyım?
Tamam, iyi yapmışsın. İyi yapmışsın.
Aynen, dökülen malımız yok ama sıkıntı yok.
Çok iyi. Tamam. Kafamdaki planların hepsi bunu satmamıza bağlı.
Fiyata alacağımız paraya göre mi hareket ediyoruz?
Aynen öyle. Ya büyük ihtimalle bütün mahsullerde olduğu gibi oradaki tabloda ne yazan neyse odur ama şimdi mahsul yeni. Daha önceki serilerin hiçbir tanesinde biliyorsunuz pirinç yoktu. E şimdi belki buna da yeni bir fiyatlandırma getirmişlerdir ya da başka bir algoritması vardır.
Şu anda ben de sağ altta pirinç fideleri dört yüz otuz iki diyor.
Tamam, dört yüz otuz iki adet veya işte işte burada bakacağız ne verecek bize.
Evet.
Şu an var ya aşırı heyecanlıyım yani.
İlk defa satacağız. Ne alacağız?
Aynen öyle.
Tahmini rakam, hayal kırıklığı yaşamayalım.
Abi şimdi palet hesabı yaparsak biz oraya on altı palet on kaç on sekiz palet yükledik.
Hı hı.
on sekiz palette yüz seksen bin dolar para vermesi lazım bize.
Hesaba göre. <laughs> Bir de elli bin veriyormuş Alaaddin.
Hesaba göre. elli bin de güzel para dosya.
Evet. Hazırsan geçiyorum Alaaddin mekana.
Gözlerimi kapattım dur.
Biz ortalayabildik mi bilmiyorum ama deneyeceğim.
iki, iki, iki yüz yetmiş binimiz var abi.
Çözüyorum.
Çöz abi.
Dur. E, oturtamadım galiba. Buradan çözme çıkmıyor. Germe kayışlarını bağla diyor çünkü.
L'den çözeceğim.
Yok. Ne oldu Alaaddin? Tırt.
dört bin üç yüz elli. Abi ne alakası var?
Yani tane, tane hesabı demek ki kaç paraydı fiyat şu anda? Tanesini mi sattı dört bin üç yüz elliye?
Bir dakika abi.
Büyük hayal kırıklığı söz konusu şu anda.
Tamam o zaman şöyle Umut, fiyatlandırma.
Hı hı.
Ee, şu an biz kaç tane getirdik buraya?
Biz kaç sen ben şunu şuraya bir indireyim.
dört yüz altmış yedi.
Sen şunu bir kiralamasını şey yap, gönder.
Dur dur. Tamam hemen onu geri iadesini yapalım. Bir saniye hızlıca. Para girmedi. Tamam onu gönderdim. Şimdi dört yüz altmış yedi adet geldi değil mi?
Evet.
Bizimle beraber. Tamam. O zaman şöyle bin adet on bin lira. Öyle düşün.
bin adet on bin lira.
Aynen. Şu anda bize dört yüz altmış yedi şey dört bin altı yüz yetmiş bin verdi.
Hı hı.
bin tane olsaydı on bin verecekti.
Evet, bu mahsul biliyorsunuz ki iki bin yirmi beş serisinde geldi. Bu da bizim ilk deneyimimiz oldu. Bir ufaktan bir
Tamam gene karlı, gene karlı, gene karlı.
tabii yani
Bunu mesela şu şekilde yaparsın. Örnek veriyorum bu seralardan bir tane tarlanın içerisine iki tane değil de altı tane kurduğunu varsay. Biz şu an iki seradan iki ayda ne topladık abi? dört yüz altmış tane topladık, doğru mu?
hı hı.
İki seradan. Altı seramız olsaydı e, dört yüz altmış beş yüz desen ona üç bin tane toplayacaktık. otuz bin lira verecektik. Yani gene güzel bir para yani. Farm haline getirilirse.
En azından şey yok yani suları hemen bitmiyor.
E yani.
Bu da e, pirinç fidesi serası kuracak arkadaşlara e, bir açıklama videosu gibi bir şey oldu. Artık yapmak isterler mi bu fiyata, yapmak istemezler mi?
Aynen.
Biz denedik, test ettik. Devam eder miyiz, etmez miyiz onu ilerleyen bölümlerde göreceğiz.
Yani arkadaşlar şöyle kısadan ise özet geçmek gerekirse yapmayı düşünen arkadaşlarımız için şimdi şöyle iki bin litre su kapasitesi var bir seranın. Bu iki bin litre su kapasitesi dur. Tren geçiyor dur. Bariyer kapanmış. Ee, iki bin litre su kapasitesi var. Her üç suda bize bir tane fide veriyor. Yani bu da yaklaşık iki bin litre suya yedi yüz adet fide alabiliyoruz biz. Öyle düşünün. Ee, ona göre hesabınızı yapın. O zaman burada Umut bitirelim bölümü.
Evet, burada pirinç fidesinin e, maliyetini de gösterdik. Satışını da yaptık. Evet arkadaşlar, e, kendinize dikkat edin. Takipte kalın. Herkese görüşmek üzere. Allah'a emanet.